D P'li milletvekillerinden bir tanesi daha yeni. Göz göre göre tahrik etmek için çıktı ve dedi ki Kürt sorunu olduğu müddetçe gerilla da olacak, P K K da olacak ve gençlerin ona da katılımı olacak dedi. Şimdi normalde siyaset ne için vardır? Şiddet olmasın diye, meseleler gelinsin, parlamentoda veya işte demokratik diğer mekanizmalar içerisinde konuşulsun diye vardır. Şiddet olmasın diye siyaset yaparsınız. Varsa şiddet, onu siyasete ikna etmek için bütün meşru kanallarınızı kullanırsınız. Halkla da burada bir işbirliği yaparsınız. Zaten demokrasinin olmazsa olmazı siyasi partilerle taban arasındaki ilişki budur. Ama Türkiye'de H D P zaman zaman da dolaylı olarak Cumhuriyet Halk Partisi şiddeti meşrulaştırmak için siyaseti kullanıyor. Şiddeti önlemek için siyaseti kullanmıyor. Ve ne yapıyor? İşte barış, demokrasi gibi kelimeler üzerinden ne yazık ki bu kavramları da istismar ederek asıl katilleri perdeleme yoluna gidiyor. Ve Türkiye'nin de artık e, demokratik ve egemen bir devlet olmasının bir gereği olarak, sonuçta üç tane erkimiz var. Demokratik bir şekilde dizayn edilmiş. Bunların gereğini yapması da olmazsa olmazdı. Bunu faşizm olarak nitelemek, kumpas olarak nitelemek, darbe olarak nitelemek tamamen bu kavramların ağırlığını halel getirmektir. Bu anlamda da ben bunu e, çok hayırlı görüyorum.
Ama sorum, sorum şöyle.